Türkiye güneş kalitesi bakımından dünyanın en şanslı bölgelerinden birinde bulunuyor. Örneğin Suudi Arabistan'a göre yani çok fazla güneşin olduğu ama çok fazla kaliteli güneşin olmadığı Suudi Arabistan'dan daha iyiyiz. Çok az güneşin olduğu Almanya'dan daha kötüyüz. Şimdi aradaki paradoksa dikkat çekiyoruz. Yani Almanya'da daha az güneş var ama daha fazla güneş enerjisi yatırımı var. Suudi Arabistan'da daha çok güneş var ama orada da enerji yatırımları yine Almanya'dakiyle boy ölçüşemiyor. Elbette ülkeler şu anda adımlarını buna göre atıyorlar. Suudi Arabistan büyük dev güneş tarlaları kuruyor şu anda. Türkiye'nin de büyük dev güneş tarlaları kurması gereken bir aşamadayız. Güneş enerjisi yatırımlarının büyüme hızı çok iyi. Her yıl üzerine koyarak gidiyor. Ancak bu hızı bile bizi ileriki yıllarda örneğin bir Almanya, Hollanda seviyesine yetiştirmeye yetmeyecek gibi gözüküyor. Bütün bunları konuşabileceğimiz bir konumuz var. Mehmet Tahir Özsoy şu anda stüdyomuzda. Orge Enerji, Elektrik, Yenilenebilir Enerji Başkanı. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Kimdir Tahir Özsoy, Mehmet Tahir Özsoy? Kişisel kariyerinizden bahsederseniz.
Tabii ki. Ben 76 doğumluyum, Hatay, Erzin doğumluyum. İlkokulu Erzin'de, ortaokul liseyi İskenderun'da, İstiklal Mahkumsu Anadolu Lisesi'nde <clears throat> okudum. Akabinde 1994 Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümünü kazandım. 98'de mezun oldum. Mezuniyetin hemen akabinde benim hedefim işte Merkez Bankası'ydı aslında, idealim. Böyle bir şeyim vardı. Merkez Bankası Teftiş Kurulu'nun sınavına girdim, kazandım. Fakat çok da bana göre değil gibi iç denetim, teftiş. Yani çok karakterimle uyuşturamadım belki. Tekrar işte bir arayış oldu. Akabinde işte bir yıl kadar çalıştım. Sonra o zaman Hazine Müsteşarlığı'nın içerisinde Bankalar Yeminli Murakipleri Kurulu vardı. Arkadaşlarım da vardı daha evvelden, sınıf arkadaşlarım girmiş olan. Ben de orayı tercih ettim. Tekrar sınava hazırlandım, sınava girdim, mülakata girdim. Çok şükür Bankalar Yeminli Murakip Yardımcısı olarak 99'da başladım. Türkiye'nin
En civcivli dönemi.
en civcivli, en çalkantılı ve hem bankacılık sektörü, hem ekonomi, hem bütçe vesaire biliyorsunuz.
Tabii bankacılık sektörünün böyle. Tabii.
O dönemde zaten işte başladık, hemen 5 tane banka fona devroldu.
Ya, evet.
Akabinde işte 20'yi geçti sayı. İşte o bütün o dönemde hem fona devir öncesinde hem fona devirden sonra çok ciddi çalışmalar yaptık.
Büyük bir deneyim kazandığınız bir dönem tabii bu.
İster istemez tabii.
Tabii.
Evet, yani çünkü daha mezun oldum. Olur olmaz böyle bir şeyin içerisine aynen suya.
Birdenbire sizi suya attılar.
Zaten şey bizde böyle usta çırak ilişkisidir. Yani Böyle hani şunu yapacaksın, bunu yapacaksın demezler.
Tabii.
Denize atarlar, seyrederler.
Tabii. Yüzmeye çalışırsınız.
<laughs> Seyrederler.
Evet.
İhtiyaç olduğunda dokunurlar ama ihtiyaç yokken yapmazlar.
O zaman tabii.
Fakat o şeyin içerisinde.
Can yeleğini atarlar o zaman.
Evet tabii. Büyük bir deneyimdi. Zorlu şartlarda da çalıştığımız oldu. Hani gece gündüz hafta sonu demeden çalıştığımız zamanlar oldu. İşte akabinde işte kriz, 2000'deki yaşadığımız büyük kriz. Ondan sonraki süreçte işte bankacılık sektörünün, daha doğrusu finans sektörünün ve ülkenin ekonomik olarak yeniden yapılandırılması.
Regüle edilmesi.
İşte bankacılık kanunu değişti. Dünya kadar yeni regülasyon geldi. İşte BDDK olduk. Hazine Müsteşarlığından BDDK'ya
Aktarıldı.
aktarıldık. Ondan sonra o BDDK içerisinde yani bir taraftan BDDK kendi yapılanmasını sağlamaya çalışırken bir taraftan da sektörü yapılandırdı. Ama tabii arkadan tabii 1930'lardan gelen bir meslek grubu Bankalar Yemin Numara Hakları. Dolayısıyla o birikimle hani o şeyi yürüttük biz diyebilirim. Sonrasında işte bankacılığın işte bu recap dedikleri bir süreç vardı. Yeniden sermayelendirme, üçlü denetimler vesaire. O da çok yoğun bir süreçti. Sonrasında işte biraz böyle durulduktan sonra benim de içinde yer aldım. Hatta süreci götürdüğüm proje anlamında bir denetim sistemimizi de yenileyelim dedik.
Evet.
İşte risk odaklı denetim yaklaşımı o zaman şu anda halen geçerli. Dünyanın büyük otoritelerinin, denetim otoritelerinin gittikleri yoldu.
Evet.
Biz o klasik denetim yaklaşımımızı yavaş yavaş o tarafa evirdik. Onunla ilgili çalışmaları yürüten grubun da başındaydım. Bir süre idari bir görev aldım. Daire Başkan Yardımcılığı bu süreçte. Sonra BDDK'nın devletin imkanlarıyla yurt dışında master yaptım. İngiltere'de finans alanında.
Evet.
O bir yıl çok yoğun bir yıldı. Bir de İngiltere'de zordur okumak zordur, okullar zordur, hocalar <laughs> zordur.
Tabii.
İngiliz sisteminde 80 aldığınızda genius diye bakıyorlar.
Evet.
60 üzeri aldıysanız süper diye bakıyorlar <laughs> falan, öyle bir şey.
Evet.
Yoğun bir sene geçirdim. Eşimle beraber gitmiştik. Sonrasında geldik Türkiye'ye tekrar. Bu arada ben bir master daha bitirdim. İşte MBA yaptım Bilgi Üniversitesi'nde. İki tane master'ım var süreçte.
Güzel. Sonra Orge'ye geçeceğiz.
ORG'den önce aslında şöyle, bizde Meslek grubunda hani bankalar yeminli murakipleri genelde belli bir kıdemden sonra artık hani deneyimlerini özel sektörde evet değerlendirmek isterler.
Özel sektörde değerlendirmek isterler genellikle. Tabii.
Hepsi değildir ama böyle bir şey vardır. İsteyenler olur.
Siz de özel sektörde.
Ben de öyle bir şeyim vardı, isteğim vardı. İşte birkaç bankayla da görüşürken sonra bir Altınbaş grubundan bir şey oldu, temas oldu. Altınbaş Üniversitesi, o zaman Kemerburgaz Üniversitesi'ydi.
Evet.
Üniversitenin <clears throat> mütevelli heyetinde mütevellit başkan vekili olarak görev aldım.
Mütevellisinde
Akabinde, yani paralelinde Kurucu Vakfı'nda genel müdürü idim. Bir 6,5 sene kadar orada hizmet verdim. Farklı bir sektördü. Benim için çok kıymetli bir deneyimdi. Üniversitenin kurumsallaşmasında, kurumsal kimliğin oluşturulmasında, içerideki teknolojik altyapının oluşturulmasında, insan kaynakları vesaire, yani her alanında neredeyse deneyim kazanacağım projeler içinde yer aldım.
görev aldınız. Derken
Derken orada da bir böyle kendimi doygunluğa <laughs> ulaşmış hissettiğim bir zamanda ORGE ile yollarımız kesişti.
tanıştınız. Yabancı olduğunuz bir sektör.
Yabancı olduğum bir sektör, doğru. Nevhan Bey bu projeden bahsetti.
Evet. Yani projenin yenilenebilir enerji projesinin başına geçmenizi istedi.
Birlikte tabii yenilenebilir enerji projesinden bahsetti. Bunu birlikte yapalım teklifinde bulundu. Biraz düşündük, değerlendirdik. Sonra yola çıktık. Gerçi şöyle bir şey, hani Altınbaş'a eğer ben bankacılıktan kariyerim devam etseydi orası benim güvenli bölgemdi.
Tabii.
Konfor alanımdı. Dolayısıyla hani oradan böyle bir şey cesaret edebilir miydim bilmiyorum. Ama Altınbaş tercihim benim böyle bir konfor alanından çıkıp farklı bir şeyleri deneyimleyip orada hayatta kalma becerilerimi geliştirdi diye düşünüyorum.
Başka bir yere.
Zaten öyle bir hedefim vardı. Yani farklı bir sektör tanımak. Bir de tabii Ali Bey çok duayen bir iş adamı.
Evet.
Ali Altınbaş. Onunla birebir çalışacak olmak da çok cazipti benim için. Çok kıymetli bir deneyimdi. O da sağ olsun hep böyle bir baba oğul gibi ilişki içerisinde olduk. Halen de öyleyiz, görüşüyoruz.
Peki, şimdi ORGE'de Yenilenebilir Enerji Departmanı'nın başındasınız.
Evet.
Neler yaptınız şu ana kadar? Yani ORGE nerelerde kurulumlar ve tasarımlar gerçekleştirdi? Bir de önümüzdeki 3-5 yıl içindeki hedefleriniz nedir? Ne kadarlık bir kapasiteye ulaşmayı hedefliyorsunuz?
Tabii. Öncelikle Başladık, departmanımızı oluşturduk. İnsan kaynağı vesaire o anlamda eksiklerimizi tamamlamaya başladık. Başladıktan birkaç ay sonra zaten ilk kontratımızı yaptık. Bu bizim için aslında bu kadar hızlı gelişmesi bizim için de sürpriz <laughs> oldu. Ama güzel bir kontrat yaptık. TÜVTÜRK araç muayene istasyonlarının 19 tane istasyonu.
19 bölgedeki istasyonunun çatı
19 bölge aynen çatılarına değişik büyüklüklerde evet çatılarına güneş enerji santrali kurduk.
paneller kurdunuz. Ne kadarlık bir kapasite?
Toplam 2.3 megawattlık bir kapasite.
Evet, onu kurdunuz peki ve çok kısa zamanda yaptınız.
Olabildiğince kısa, yani kurulum süreçleri kısa oluyor ama izin süreçleri, yani biraz sonra geliriz oraya.
Uzun tabii.
Öncesi ve sonrası kabul süreçleri falan biraz bürokrasinin de meşakkatli, bürokrasinin de olduğu bir alan.
Tabii. Meşakkatli. Sonra diğer proje.
Sonra diğer projeyi Göncay Plastik aldık. O da 2.2 megawatt. O tek çatı Çorlu'da. Onu da bitirdik. Bütün kurulumlar tamamlandı. Test devre almasını yaptık. Ön kabul aşamasını geçtik. Şimdi geçici kabul aşamasındayız. Dosyamızı verdik. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde tamamlanacak diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla o enerji artık üretmeye başlayacak. Şu an TÜV'lerde zaten çok sayıda istasyonumuz enerji üretiyor. Herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Sonra <clears throat> üçüncü projeyi de sözleşmeyi de Kalibre boru ile yaptık. Onların da 3 farklı fabrika 5.2 megawatt şeklinde bir projeleri vardı. Yani 3 farklı projeleri vardı. Üçüne de talip olduk. Üçünü de aldık. Onu da bitirmek üzereyiz çalışmalarını. Bu şekilde bir çok yoğun bir yıl geçirdik.
Dolayısıyla iş bitirme karnemizin önemli bir aşamasını geçmişsiniz. Yani 10 megawattı oluşturmuşsunuz.
Evet, aynen çok yoğun bir yıl geçirdik. Özellikle hani TÜV'lerin 19 farklı bölgede olması, yani hepsinin idari süreçlerinin olması, yani çünkü yani 30 kilowattla kursanız, 3 megawattla kursanız aynı prosedürlerden geçiyorsunuz, aynı işi yapıyorsunuz, aynı süreçleri harcıyorsunuz.
Tabii. Aynı şey. Tabii. Evet. O yüzden daha büyük kapasite kurmak gerekir, değil mi?
Tabii ölçek bakımından aynen öyle. Yani ciddi bir ölçek ekonomisi <laughs> burada söz konusu.
Tabii. Evet. Peki sırada ne var? Yani bundan sonra hedef nedir? Anladığım kadarıyla 50 megawattın üzerine ne kadar zamanda çıkmayı?
Tabii hedefimiz 50 megawattla 100 megawatt arasında yıllık bir kapasiteye ulaşmak. Bu ORGE'nin altından kalkabileceği, çok rahatlıkla başarabileceği bir hedef. Dahası olur mu? Tabii ki önümüzdeki bir gelişmelere bakarak önümüzdeki süreçte bu hedefimizi yükseltme imkanımız da elbette var. Ama ilk etapta bir 50 megawatt'a ulaşma hedefimiz var.
Evet.
Peki, yurt dışı açılımı düşünüyor musunuz? Yani çok büyüdükten sonra, örneğin Türkiye'de mesela 200-300 megawata ulaştıktan sonra yurt dışında böyle odağınıza aldığınız ülkeler var mı?
Yurt dışı aslında
Düşünüyor musunuz?
yurt dışında şu anda da bakıyoruz esasen tabii, yani ara ara sadece şey olarak değil, hani kurulum olarak şu an yaptığımız şekilde değil, hani üretim tarafında da önümüze bir takım şeyler geliyor, fırsatlar geliyor.
Öyle mi? Evet.
Hepsini değerlendiriyoruz. Yani hiçbirisini istemiyoruz ya bakmıyoruz. Gelen önümüze çıkan fırsatları tek tek detaylı bir şekilde.
Mesela nerede böyle bir fırsat görüyorsunuz şu anda ülke olarak?
Aslında Avrupa, az önce siz de bahsettiniz.
Evet.
Avrupa çok büyük bir fırsat kapısı.
Tabii.
Şu an orada ciddi arayışlarımız var Avrupa tarafında. Özellikle Romanya biliyorsunuzdur son yıllarda çok büyük bir atak içerisinde. Orada çok sayıda Türk firması da var bu arada Romanya'da. Ama sadece Romanya değil, Almanya, İspanya, İtalya başta olmak üzere Fransa çok ciddi potansiyel ötesinde hedefler var.
Tabii. Evet.
Biraz sonra siz biraz bahsettiğiniz açılışta belki biraz daha detaylı verilerle konuşalım.
Evet, konuşalım üstüne tabii.
Tamam.
Peki yenilenebilir enerji kurulumu bakımından ne durumdayız biz? Yani siz sektörün içinden bir oyuncu olarak nasıl görüyorsunuz? Yani hızımız yeterli mi? Bu hızla ne kadar zamanda ne kadarlık bir kapsam alanını geçebiliriz? Ben yani hızlı gittiğini düşünüyorum fakat bu prosedürlerin çok uzun olması dolayısıyla işte o prosedürlerin ayağınıza dolandığını düşünüyorum ben.
Haklısınız. Aslında hızlı gidiyoruz. Fakat hani bir referans noktası almamız gerekiyor. O referans noktasına göre hızlıyız.
Evet.
Ama referans noktamızı işte batıdaki ülkelerin kurulum hızları olarak alırsak yavaşız.
Tabii.
Siz bunu çok güzel ifade ettiniz açılışta. Şimdi 2020 yılında, yani bundan 4 yıl kadar önce Türkiye'de güneş santrallerin toplam kurulu gücü, kapasitesi yaklaşık 6.7 megawatt.
Evet. Evet.
Bugün geldiğimiz yer 12 megawatt, yani çarpı 2 olmuş.
Şimdi iki katına yakın.
Yani 4 yılda 2'ye katlamışız.
Evet, güzel.
Aslında baktığınızda bu fena değil.
Fena değil.
Referans noktasını buradan başlatırsak.
Tabii işte referans önemli.
<laughs> Aynen.
Yani hani o 6 değil de 16 olsa iki katına çıktığınızda 34 falan olacak tabii.
Aynen, aynen. Rüzgarda da fena değil. Rüzgarda da %50 civarında, 8 civarında. Şu an yine 11, 12'ler civarında.
Rüzgar daha yavaş gidiyor.
Rüzgar biraz daha yavaş. Orada tabii yani rüzgarın verimli olduğu bölgeler hani daha az.
Evet. İşte Kuzey Ege, Trakya falan buralar.
Evet, belli bölgeler var. O bölgelerde yoğunlaşıyor ister istemez. Ama güneşin öyle bir şansı var. Güneş her yerde. Yani istediğiniz her yerde, dünyanın her yerine adil bir şekilde ışınlarını gönderiyor.
Evet, tabii.
Herkesin eşit şekilde faydalanma şansı var. Her ne kadar verimlilik farkları olsa da bölgeler arasında güneş geliyor nihayetinde.
Buradan baktığımızda evet çok hızlı ilerliyoruz. Bizim hızlı ilerlediğimiz bir alan daha var. Sadece santral olarak bakmayalım. Bir de biz panel üretmeye başladık. Yani aslında Türkiye şu an Avrupa'nın en büyük panel üreticisi şu anda ve dünyada 4 ya da 5.
Tabii. Şu anda.
sırada yer alıyor. Aslında bu kapasite olarak baktığımızda ya da işte gelişim olarak baktığımızda çok bu şeyle paralel, hatta ondan daha hızlı gelişiyor. Yani içerideki kurulum artış hızından daha hızlı gelişiyor.
Hızından daha fazla.
Bu da
Dolayısıyla biz ürettiğimiz paneli dışarıya satmak zorundayız.
tabii satmak zorundayız. Şu an şöyle ifade edeyim, yani 2 yıl kadar önce yaklaşık 7 megawatt, 7000 megawatt, 7 gigawatt civarında bir üretim kapasitemiz varken bugün yaklaşık 20'ye yaklaşmış durumda. Çarpı 3 olmuş son 2 yılda.
Tabii.
Dolayısıyla tabii yani satmak zorundayız, ihracat yapmak zorundayız. Burada bir handikapımız hücrede Çin'e bağımlı olmamız. Yani hücreyi Çin'den alıyoruz.
Hücreyi Türkiye'nin üretebilme imkanı var mı sizce? Yani ölçek için belki çok uygun olmaz ama teknolojik olarak denesek bunu yapabilecek durumda mıyız sizce?
Var. Yani şu an bununla ilgili ya illaki bir yurt dışından partnerle, yani bu know-how'u buraya aktaracağımız bir yapıyı kurmamız gerekir. Tek başına olabilir mi? Çok zannetmiyorum. Yani şöyle, Almanya hücre üretimini artık yapmıyor. Amerika'da çok az var.
Yapmıyor.
Yani şu an Çin başı çekiyor bu. %95 belki dünyada.
Yani Çin bütün dünyayı doyuruyor. Dolayısıyla bir başka ülkenin üretim yapmasına gerek kalmıyor.
Doyuruyor. Çok da gerek olmayabilir. Fakat bu tarafta bizim gerçekten bir oyuncu olarak yer almak istiyorsak hücre üretimi konusunda da mutlaka mutlaka ve mutlaka ya teşvikle ya bir şeyle oraya girmemiz gerekiyor.
Bravo. Kesinlikle. Tabii.
Orada
Hikaye hücre üretiminde kendini gösteriyor. Yani ne kadar enerji depolayacak, ne kadarlık birim alandan ne kadar çok verim elde edileceği meselesi geliyor, hücre üretimine dayanıyor.
aynen.
Yani hücre teknolojisi o kadar hızlı gelişiyor ki mesela bundan 10 yıl önce işte şu masa kadar bir yerle bir televizyonu besleyemiyordunuz. Şimdi mesela şu bardak çeperinde bir şeyle bir televizyonu besleyebilecek duruma geliyorsunuz. Yarın muhtemelen bir madeni para büyüklüğündeki bir şeyle bir televizyonu besleyeceksiniz. Hatta ve hatta böyle mikron seviyesindeki panellerle besleyebilecek. Yani giderek kapsama alanı genişliyor fakat hücrenin büyüklüğü azalıyor, daralıyor.
Evet, yani aynı metrekarede daha fazla enerji üretecek şekilde şu an gelişiyor.
Tabii.
Hatta TOPCon teknolojisi Yeni bir teknoloji. O bir ileri aşamaya şu an taşıdı. Aynı metrekarede yaklaşık %10 kadar daha fazla enerji üretebiliyorsunuz.
Verim elde edebiliyorsunuz.
Aynen, aynen. Bu sürekli bu şekilde devam edecek.
Mesela bizim bu teknolojiyi çok yakından takip etmemiz lazım. Yani hücre teknolojisini, değil mi? Yerli imkanlarla
Kesinlikle ve burada üretmek için, daha çok üretmek için şu an bunu deneyen firmalar var.
hücre üretimini.
Hücre üretimini. Tabii hücre üretimi de aşama aşama, yani silisyumu aldıktan sonra bunu işte ingot üretimi var, arkasından wafer üretimi var. Hani bunu wafer'ları sonra hücreye dönüştürüyorsunuz.
Tabii.
Hangi aşamadan itibaren yaptığınız da önemli. Bunu en alttaki aşamadan itibaren yapabilmek çok büyük bir kıymet. Mutlaka da bu yolda bizim ilerlememiz gerekiyor ki biz bu alanda dünyada söz sahibi bir ülke olduğumuzu iddia edelim.
Evet. Peki biraz da işin mevzuat kısmına bakalım. Çünkü orada da ciddi sorunlar var. Yani firmaların bugün şirketlerin yeterli güneş kurulumu yapamamasının altında yavaş işleyen bir süreç de var diye düşünüyorum. Yani mevzuatın yeterli olup olmadığını tartışmıyorum.
Uzun, yavaş.
Bilmiyorum çünkü hakikaten mevzuat yeterli mi değil mi günün koşullarına. Orada nasıl bir şeyle karşı karşıyayız? Yani tabloyu resmetmeniz bakımından.
Yani süreçlerde aslında şimdi online başvuru süreçleri geliştirildi. Yani orada böyle süreçleri hızlandıracak, daha kolaylaştıracak adımlar atılıyor, atılmıyor değil.
Evet.
Mevzuat tarafında çok fazla yapılması gereken şey, çağrı mektubunun işte başvurulduktan sonra alınması, o gerçekten 1,5-2 aylık bir süreci buluyor.
Evet.
Akabinde işte elektrik projesinin yapılması, onaylatılması işte ve bağlantı anlaşması yapılması. Yani buna baktığınızda işte bu süreç yaklaşık 4-5 aylık, 6 aylık bir süreci kapsıyor.
Evet.
Sonra kuruluma başlıyorsunuz. Kurulum işin en kolay, en kolay dediğim hani en hızlı olan tarafı aslında. Yani çünkü ürünleri tedarik edip de sahaya indirdikten sonra onların montajını yapmak iyi bir ekiple, iyi bir organizasyonla çok seri bir şekilde yaptığınız, hareket edebildiğiniz bir süreç.
Tabii.
Akabinde işte testlerinizi yapıyorsunuz, devreye alıyorsunuz, evet, çalışıyor vaziyete getiriyorsunuz. Çalıştığında kontrol ettikten sonra ve sistemi de bir kısa bir süre enerjilendiriyoruz. Bütün bu süreçlerden sonra işte kabul süreçleri var. İşte geçici kabul ve <clears throat> sistem kullanım anlaşması dediğimiz, burada yine bir süreçler var. Bu süreçler de zaman zaman, yani bölgeden bölgeye de farklılık gösteriyor ama yani 3 ayı 4 ayı bulabiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla hani bugün karar verdik ve başvurumuzu yaptık. Elektrik üretmeye başladığımız zaman yaklaşık yani bir yıllık bir süreci bulabiliyor. Hani ya da 7-8 ayda bir yıllık bir süreci bulabiliyor.
Tabii.
Bu uzunca bir süreç aslında. Diğer taraftan Aslında mevzuatta olumlu gelişmeler de var. Yani şimdi mesela çatınız var, sanayi tesisisiniz.
Evet.
Çatınızda kuracağınız diyelim ki tesis 1 megawatt ama sizin ihtiyacınız olan 5 megawatt. Sizin hani tükettiğiniz elektriğin ancak %20'sini buradan karşılayabiliyorsunuz diyelim. Mevzuat size şöyle bir imkan da veriyor. Araziye kurulum yapabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinde olabilir.
Başka bir yere kurulum yapabilirsiniz diyor. Yani il dışına, evet.
Başka bir yere yapabilirsiniz ve bunu mahsuplayabilirsiniz diyor.
Evet.
Aslında bunlar kolaylaştırıcı olan şeyler.
Kesinlikle.
Ve bu yolu kullanan çok sayıda yatırımcı var. Buradaki bizi kısıtlayan ya da yatırımcıyı kısıtlayan ya da işte hareket alanını daraltan şey bizim altyapı aslına bakarsanız. Hani çünkü
Doğru. Yani enterkonekte sistem.
aynen. Çünkü diyelim ki bir araziyi buldunuz, uygun bir araziden, tarıma elverişli olmayan bir araziyi buldunuz ve işte yeterli büyüklükte bir arazi bu.
Sistem tabii. Bunu nasıl nakledeceksiniz değil mi?
İşte trafo merkezlerine yakınlık açısından evet çok yakın, nakil hatları için kısa bir mesafe vesaire. Bunu bulduk diyelim. Orada kapasite sorgulaması yapıyoruz. Yani çağrı mektubu başvurusu bu demek. Eğer trafoda, yani en yakın bizim bağlantı yapacağımız trafoda kapasite yoksa hiçbir şey ifade etmiyor.
Yatırımınız evet çöp.
Evet.
Tabii.
Bu tarafta yatırımların yapılması gerekiyor.
Evet.
Kapasite yatırımlarının yapılması gerekiyor. Tabii biraz belki bakışımızı değiştirmemiz gerekiyor burada. <clears throat> Şöyle ki, şimdi Türkiye'nin her yerinde kurulum yapabiliyoruz. Doğru, çok da güzel.
Evet.
İstediğimiz bölgeyi bulabiliyoruz. Eğer kapasite varsa işte herhangi bir yerde 3 megawatt, 5 megawatt, 1 megawatt, yani küçük bir şey de olsa bunu yapabiliyoruz.
Tabii.
Ama şöyle bir şey olsa, mesela organize sanayi bölgelerine benzer bölgeler oluşturulsa, tahsis edilse ve buranın altyapısı hazırlansa, işte trafo kapasiteleri içinde yatırım yapılsa ve bu bölgelerde hani gelip ne kadar ihtiyacım var bu kadar, işte sana bu kadar bir parsel hani satın alabilirsiniz, kiralayabilirsiniz, başka şey yapabilirsiniz.
Tahsis edilse. Evet.
Yatırımınızı gidip o bölgede yapsınız. Aslında çok daha kolay yönetilebilir bir süreç olur diye düşünüyorum.
Tabii.
Belki politika yapıcıların hani böyle bir bakış açısıyla hareket etmesi bizim önümüzü çok açacaktır diye düşünüyorum o tarafta.
Donanması açar diye düşünüyorum. Peki, çok teşekkürler. Gayet güzel anlattınız. Mehmet Tahir Özsoy'la konuştuk. Orge Enerji, Elektrik, Yenilenebilir Enerji Başkanı. Böylece son seansın da sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine buradayız.